F C Barcelona'nın stadı Nou Camp'ı yenileyen T F F'nin eski başkanı, Fenerbahçe'nin eski as başkanı Nihat Özdemir'in şirketi Limak, İngiltere I Lig, Lig eksi bir takımlarından Luton Town'ın stadını da inşa edecek. yirmi beş bin kişilik yeni S T A D yirmi beş bin kişilik yeni stadyum, Luton'un yaklaşık yüz yirmi yıldır ev sahipliği yaptığı on iki bin kişilik Kenilworth Road'daki mevcut sahasının yerini alacak. İnşaat Yönetimi Sözleşmesi kapsamında ihale edilen iş için anlaşma imzalandı. P R E M I E R Lig takımları da peşinde. Limak'ın Premier Lig kulüpleri de dahil olmak üzere diğer futbol takımlarından da teklif aldığı şirketin İngiltere'deki temsilcisi Gökalp Kahraman tarafından açıklandı. Kahraman ayrıca Limak'ın İngiltere'de sadece futbol stadyumları inşa etmek için ülkede olmadığını, aynı zamanda barajlar, otoyollar, tüneller ve köprüler gibi diğer sektörlere de baktığını vurguladı. iki bin yirmi sekiz ila yirmi dokuz e yetişecek Limak, Luton'daki stadın evrak işlerini bu yaz sonuna kadar tamamlamayı ve sonbaharda inşaata başlamayı hedefliyor. Çalışmaların iki bin yirmi sekiz ila yirmi dokuz futbol sezonunun başlangıcına yetiştirilmesi planlanıyor. En büyük projesi Nou Camp daha önce Birleşik Krallık'ta hiç çalışmamış olsa da Limak'ın tartışmasız şu anki en ünlü projesi Avustralyalı mühendis Robert Bird Group ile birlikte çalıştığı Barcelona'daki Camp Nou'nun yeniden inşası.